Kocamı kız kardeşimle öpüşürken yakaladım. Onları gördüğümde hamileydim. Ve bu durum bizim ailedeki en küçük skandaldı. Kocamın beni aldatmasına zaten alışmıştım. Ama bu defaki kadının kendi kız kardeşim olması biraz vurucu bir darbeydi. Yine de işin iyi tarafından bakmak gerekirse boşanmayla biten bu evliliğin ardından bir yıldız gibi parladım. Bir prensle evlendim ve böylece Irak prensesi oldum. Dediğim gibi bizim ailede skandallar hiç bitmedi. Babam ben çok küçükken bir cinayete kurban gitti. Abim babamı öldürdü. Bu cinayetin nedeni olarak yıllarca ortaya çok farklı dedikodular atıldı. Ama yine de gerçek nedeni bir sır gibi saklı kaldı. Anlayacağınız üzere ailemdeki herkes bu skandalların büyümesine elinden geldiğince katkıda bulundu. Fakat biz sadece skandallardan ibaret bir aile değiliz. Biz aynı zamanda mucizelerle de dolu bir aileyiz. Edebiyat, sanat, siyaset, bildiğiniz bütün ünlü isimler benim ailemden çıktı. Ben bir paşa kızıyım. Ben bir sadrazamın yeğeniyim. Ben aynı topraklar üzerinde bir devrim bitip bir devrim başlamasına şahit oldum. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakın arkadaşları arasındayım. Ben Halikarnas balıkçısının kız kardeşiyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın ressamları arasındayım. Paris'te sergi açan ilk Türk'üm. Sergisi krallar tarafından ziyaret edilen, İngiltere Kraliçesi Elizabeth tarafından ziyaret edilen tek kadın benim. Ben kim miyim? İsmim Fahrünnisa Zeyd. İşte bu da benim hayat hikayem.